Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İsmim Melisa. Bugün sizlere doğum hikayemden bahsetmek istiyorum. Sezeryana karar verdiğimde ben de çok fazla video izlemiştim rahatlama açısından. Çünkü ameliyat olduğu için bir şekilde korkuyorsunuz, panik yapıyorsunuz ve bir rahatlayabilmek için video seyrediyorsunuz. Ben de sezeryana karar vermiş ya da sezeryan olacak anne adaylarına, annelere yardımcı olmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Sezeryana karar verdiğimde ben 37. haftamdaydım. Doktorum en uygun tarihin 38. hafta içerisinde olduğunu söyledi. O haftada bayramdı ve ya bayramın son günü ya da Arife gününü seçmem gerekiyordu. Bir yandan yakın bir tarih olsun istiyordum İlay'ı görebilmek için. Ama bir yandan da çok korktuğum için böyle uzak bir tarih mi olsa diye ikileminde kalmıştım. Tabii ki 12'sini seçtim ben. Arife günü doğum yaptım. 11 gecesi heyecandan hiçbir şekilde uyuyamadım. Sürekli nasıl olacak, nasıl bitecek, sonuç itibariyle bir ameliyat geçireceksiniz. İşte ama İlay'ı da çok merak ediyorum. Sürekli bunlar böyle kafamda dönüp durdukça uyuyamadım hiçbir şekilde. Sonra daha sonrasında sabah oldu. Saat 10'da olacaktı doğum. 9'da biz hastanedeydik. Son kontroller artık yapılıyordu. İşte kan aldılar, damar yolu açıldı. Onun sonrasında bir NST'ye bağladılar. Bebeğin son durumuna bakıyorlar falan. Bu arada epiduralden de inanılmaz korkuyorum. Sezaryen olan arkadaşlarım işte şey diyor, üzerine baskıya uyguluyorlar, işte iğne çok büyük, işte şöyle canın acıyor, bazen olmuyor, olmayabiliyor. Ondan sonra bunları falan anlatıyorlar. Tabii ki herkesin hikayesini dinliyorsunuz ister istemez. Bilmediğiniz bir konu hakkında olduğu için. Daha sonrasında artık ameliyat saati geldi. Beni içeriye aldılar. Daha epidural için anestezi geldiğinde de işte onlarla da gene işte acıyacak mı, hissedecek miyim, bir şey olacak mı? Sürekli böyle sorular soruyorum onlara da. Beni birazcık sakinleştirmeye çalışıyorlar. Doktorum zaten çok panik yaparsan Melisa'cığım sakinleştirici yaparız falan demişti. Neyse daha sonrasında epidural için şöyle omuzlarınızdan hafifçe böyle bir baskı uyguluyorlar. Abanmıyorlar ama yani üzerinize. Çünkü omurilikten bir iğne olduğu için kıpırdamamanız gerekiyor. Daha sonrasında zaten direkt işte şimdi bitiyor falan dediler. Oldu bitti. Hiçbir şekilde hiçbir şey hissetmedim. İlkini tabii ki açtım. Şimdi asıl en önemli kısım ameliyat kısmı gelecek. Sonra zaten size diyorlar ki ayaklarınızda bir uyuşma oluyor. Böyle soğuk soğuk böyle bir uyuşma oluyor. Daha sonrasında sizi yatırıyorlar. Ben sonra işte doktorum geldi. Beni birazcık sakinleştirmeye çalıştı o da.
Nasıl olduğumu sordu. İletişimimiz çok iyiydi zaten. Gene bir doğum yapacak olsam gene ona giderim. Sağ olsun beni çok rahatlattı çünkü. Daha sonrasında başlıyoruz, hazır mısın falan dediler. Ben durun dedim, hissediyorum, bir dakika ayaklarımı oynatıyorum ben işte hissediyorum falan dedim. Sonra da birkaç test falan yapıyorlar. Tabii ki hissetmiyorsunuz. Size öyle geliyor. Sadece dokunmaları falan hissediyorsunuz. Daha sonra doktor başlıyoruz, hazır mısın falan dedi. Sonra böyle yukarı doğru baktım. O ışıktan, o metal kısmından ameliyat izlenebiliyor. Bir dakika dedim, durun ben kendimi görüyorum falan. Orada da bir panik yaptım. Sonra dediler ki işte şöyle önünüze bir perde çekeceğiz zaten, işte aparat gibi bir şey takı oluyor önünüzde. Oradan görmüyorsunuz falan dediler. Ama hiçbir şekilde ona inanmayın, görüyorsunuz. Bütün ameliyat boyunca böyle boynum felçli gibi böyle yanda kalmıştı. Daha sonrasında zaten çok kısa sürüyor sezeryan. Doktor dedi ki hazır mısın şimdi falan. O arada bir işte hani karnına bası uygulayacağız. Bunu sadece hissedeceksin, canın yanmayacak zaten falan dedi. Daha sonrasında böyle basıyı uyguladılar. Bir baktım hop İlay. Allah'ım ağlıyor böyle, sesi çok güzel, kendisi çok güzel. Parmak çocuk zaten sürekli sesi çok güzel parmak çocuk, sesi çok güzel parmak çocuk diyordum İlay için. İlay bu arada 2 kilo 940 gram doğdu. Boyu da 50 santimdi. Ama benim için tabii ki parmak çocuk yani böyle küçücük, sürekli ağlıyor, sesi mükemmel, kokusu çok güzel. Sonra o sırada hemen böyle resim falan çekildi. Resimleri de parça parça video ilerlerken size bırakacağım zaten. Sonra resim falan çekildik doktorumla. Daha sonra hemen yanıma getirdiler. Ağlıyordu zaten, böyle yanağını değdirdiler. Yanağıma hemen sustu. Kokusu çok güzeldi. Umarım isteyen herkese nasip olur. Çok güzel bir duygu. Daha sonrasında İlay'ı zaten alıp götürdüler. Babasıyla tanışacaktı çünkü. Onun videosunu da buraya bırakırım. Daha sonrasında kapatma işlemi gerçekleşecek. Doktorum zaten çıktı. O sırada tabii bana büyük bir rahatlama gelmişti. Artık bitti yani, hiçbir şey hissetmedim. Hiçbir şey korktuğum gibi değilmiş. Sonra hatta orada kendi aralarında işte Bluetooth yok mu ya, hani neden getirmedin, işte müzik dinlerdik falan diyorlardı. Sonra ben kendim şarkı falan söyledim. Ben söylerim size, sakin olun falan dedim. Daha sonra kapatma işlemi de bir 10 dakika falan sürdü. Zaten çok kısa sürüyor. Sonrasında beni de odaya aldılar. Sonra işte bu emme süreci, işte emmeye alıştırma falan onlarla geçiyor zaten. Bu arada hiçbir şekilde ağrım olmadı. Daha doğrusu ağrınız olmaması için sürekli size belirli saatlerde gelip ağrı kesici yapıyorlar. Zaten direkt antibiyotik başladılar hemen damardan. Sürekli ağrı kesici yapıyorlar. Ağrınız olmuyor. Tabii ki bir yürüme süreci falan oluyor. Ben gece normal kendim İlay'ı kalkıp emzirip işte geri yatırıp sürekli hareket halindeydim. Eve geldikten sonraki sürecim de bu şekilde geçti. Yani bence vücut açısından zaten yatarak değil de böyle sürekli böyle kalkabilirsiniz. Vücudunuz size izin verdiği kadarıyla daha doğrusu. Kalkarsanız bence daha iyi olur diye düşünüyorum. Vücut kendini daha çabuk toparlıyor çünkü. Eve geldiğimde de ben ağrı kesici içmeye devam ettim. Doktorum yani bence ağrının olmasını beklemeden sabah akşam şeklinde ağrı kesici içebilirsin demişti. Zaten 5 gün boyunca bir antibiyotik kullanıyorsunuz. Çünkü bir ameliyat geçirdiğiniz için vücudun enfeksiyona karşı korunması gerekiyor.
Ben de doktorumu dinleyerek sabah akşam bu antibiyotik süreci boyunca ağrı kesicilerimi içtim. Hiçbir şekilde bir ağrım da olmadı işin açıkçası. Yani ben de bu şekilde oldu izlenimler. Yani size söyleyebileceğim tek şey, panik yapmayın. O anın büyüsünü bence kaçırmayın. Çünkü ben gece hiç uyuyamadım işte ameliyatın korkusundan. Yani o an daha fazla İLA'ya aslında yönelsem daha iyi olurdu. Zaten eve geldikten sonra bebekle aranızda bir adaptasyon süreci başlıyor. Ağrı ya da ağrı eşiğinizi falan düşünmüyorsunuz. Çünkü önceliğiniz bebek oluyor aslında. O süreçte zaten bebekle birbirinize alışma süreci derken bir hafta 10 günlük süreç geçiyor. Sonrasında da bu kadar üzüldüğüme, yani bu kadar daha doğrusu şeye çok üzüldüm. Panik yapıp işte nasıl olacak, nasıl bitecek, herkesi tuttum, işte nasıl olacak. Zaten ameliyattan çıktıktan sonraki bir halim var. Of ya niye bu kadar panik yapmışım, işte keşke bu kadar korkmasaydım falan diyorum annemlere. Herkes beni narkozlu falan zannetmiş. Bu kız ne içti, niye bu kadar mutlu diye. Yani keşke her anı o şekilde değerlendirseydim. Çünkü bunların hepsi birer anı, birer süreç. Ve gerçekten bu süreçlerde böyle korkuya bence yer yok. Tabii ki bir ameliyat, bilmediğiniz bir şey, tecrübe etmediğiniz bir şey olduğu için ekstra korkuyorsunuz. Ama gerçekten hiçbir şey hissetmiyorsunuz. İnanılmaz kolay ve inanılmaz rahat geçen bir süreç. Psikolojik olarak bence rahat olursanız sonrası da rahat geçiyor diye düşünüyorum. Umarım sezaryen yapacak olan annelere yardımcı olur bu video. İçeriklerin devam etmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Vereceğim, vereceğim. Bak, sıkıca sarılın. Başı dirseğinizde.
Çok kötü.
Sarıl. Ay lütfen.
Hayır.
Bak, sıkıca bırakıyorum.
Yavaş.
Bak, başı dirseğinde.
Tamam.
Ha, sıkı tutun lütfen, tamam mı?
Aa.
Boncuklar düştü ama siz artık Olsun olsun, ben
Sustu.
Sustu kucağına gelince.
onu koptu. Sildiririm ben onu, sildiririm.
Aşkım.